Beklediğin adamlar geldi.
Kim geldi? Kimden bahsediyorsun?
Osmanlı'nın Leventleri.
Benim için gelmemişlerdir.
Senin burada olduğunu biliyorlar.
Peki ya esir olduğumu?
Beni şehzade sanıyorlar. Beni payitahta götürmeyi teklif ettiler. Ben de kabul ettim.
Babamın dediklerini işitsen oraya gitme. Oraya gitmezdin.
Babam boyun eğmeyi bilseydi sen bir şehzade olarak zindanda değil, saraylarda yaşardın. Şimdi burada çürüyeceksin. Senin hayatını ben yaşayacağım. Payitahtı adım adım ele geçireceğim.
Hayal kurarken dikkat et. Kelleni gövdenden kuş gibi uçuruverirler.
Göreceğiz. Şehzade. Payitahta kendi düzenimi kurduğum vakit senin ellerini kesip dilini kopartacağım. Seni kendime köle yapacağım. O günü beklesen.